Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'de süper güç serimize devam ediyoruz ve oyuna inanılmaz oyuncular geldi. Öncelikle bir önceki bölüme tam dört bin yüz beğeni atmışsınız arkadaşlar ve her yedi yüz elli beğenide bir gen yükseltiyoruz ve bu bölüm tam beş gen birden yükseleceğiz. Ve neredeyse herkes yüz gen oldu arkadaşlar. Beğenileri yardırın. Herkes yüz gen olduktan sonra da yükseltmeler daha da zorlaşacak. Yardırın beğenileri ve dört bin beğeni de sizlere Halil Akbunar'ı alacağımı söylemiştim ve bugün sizlere Halil Akbunar'ı alacağız. Ve arkadaşlar eğer bu videoya beş bin beğeni gelirse, çünkü dediğim anda direkt yapabiliyorsunuz zaten. Direkt sen like at olacak kankam. beş bin like yaparsanız ve beş bin like yaparsanız benim bayağı bir gen yükseltmem gerekir. Her neyse arkadaşlar, yaparsanız yapacağız mevcut. yüz iki Hamşik geldi ya, yüz iki gen Hamşik inanılmaz bir kartı var. Trabzon transferi biliyorsunuz. O kartı alacağım. Parayla alınabildiği anda pazara gelsin, mantıklı bir fiyatı olsun. O andaki süper güç videomda alacağım. Bu video beş bin like olması için sınırsız süreniz var. Her an atabilirsiniz like ve alacağım. Bunun haberini vereyim arkadaşlar, like'ları yardın. Ve hala fifa mobile oynuyorsanız ve hala bu kanala abone değilseniz bu kanala abone olun, çünkü bu kanal fifa mobile oynayanlar için var. İki günde bir video geldi bir süre. Her gün videoya devam ediyoruz. Yayınlar da başladı. Nimo'ya gelin. Gen yükseltme yapacağız. Kadro paket yorumlama yapacağız. Bu dönemde bayağı yayınlar yapacağız. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Nimo'daki yayınlara gelin. Bugün de beşte, altıda, yedide, sekizde açabiliriz. Belki dörtte, üçte de açabilirim. Bilmiyorum, belli olmaz. Nimo'dan takip edin. Bildirimleri alın arkadaşlar. Haydi bakalım. O zaman ilk Halil Akbunar transferimizi yapalım. Çünkü size verdiğim bir söz vardı ve ben Halil Akbunar'ı alacağım. Puan sisteminden de bahsedeceğim Halil'i alırken. Bu arada beğeni için attığınız like'ları karşı ataktan önce alıyoruz transferleri. Bunu da bu şekilde bilin. Ve arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar ben son iki videodur çok fazla bahsetmemişim. Bizim yedi maçta on bir puanımız var. Ve biz şu anda Süper Lig sıralamasına göre bu puan ortalamasıyla bir nokta elli yedi puan ortalamasına sahibiz. on birde on bire yediyi bölünce bu çıkıyor ve biz altıncı sıradayız Süper Lig'e göre. O yüzden bugün kesin kazanmamız lazım. sekiz maçta on dört puan yapmaya çalışıyoruz ve yine de iki puan ortalamasına çıkamıyoruz. Ama yine de güzel bir ortalamaya çıkıyoruz. Bakalım sıralamamız ne olacak? Yine berabere kalmayalım. Çünkü en azından ilk dörde girelim ve oralarda takılalım. Çünkü hedefimiz sezon sonuna kadar bu seri devam edecek ve hedefimiz şampiyonluk. Şu teke tekleri artık kazanalım. Son iki videodur berabere kalıyoruz. Hem de oyuncumuz silinmesin, artık kadroyu tamamen kafamıza göre kurmak istiyorum. Hemen arkadaşlar ilk olarak Halil Akbunar'ı alıyoruz ve karşı atağa giriyoruz. Bu arada karşı atakta da bayağı bir gol atmak istiyorum. Çünkü neden olmasın yani, gol atmak bizim için güzel olur. Ve Halil Akbunar'ı M O olarak aratmam birazcık yanlış oldu. M O koyacağım diye öyle arattım. Hemen Halil'e gelelim arkadaşlar. Ve Halil Akbunar'ı bu arada bugün bayağı bir transfer yapacağız, haberiniz olsun. beş milyon iki yüz elli bin coins olarak aratsam çıkar mı? Çıkar mı? Çıkmadı. beş milyon altı yüz bin coins yazsam olur mu? Çıkar mı? beş buçuk milyon coins'e var Halil Akbunar ve beş buçuk milyon coins'e Halil Akbunar alınır mı? Alınır. beş buçuk milyon coins'e Halil Akbunar'ı alıyoruz. Bayağıdır istiyordunuz. En azından en az bir bölüm kalacak. Yani bu bölümde var.
Bu bölümün karşı atanda da teke tekinde de olacak. Ve bakalım diğer bölümlerde ne olacak ama bu bölüm ben bunu farklı bir mevkiye alabilirim, haberiniz olsun. Ligine güzel Süper Lig yapmıştım. Niye değiştirdiğimi gerçekten inanılmaz merak ediyorum. Her neyse arkadaşlar, Halil Akbunar'ı buraya yerleştirdik. Ve hemen karşı atağımıza girelim. Transfer hakkımız çok fazla yok galiba. Ve çok fazla olmasını istiyorum daha doğrusu. O yüzden transfer hakkımızın çok fazla olması açısından da bizim şu anda sizlerle birlikte gol atmamız lazım. En az dört gol atalım çünkü benim transfer planlamam biraz fazla sanırım bugün. Emin değilim, en az dört gol atarak rahatlayabiliriz. Lütfen dört tane gol atalım. Haydi çocuklar, haydi takım, dört gol atalım. Fena transferler yapacağız. Yani gerçekten uzun zamandır yapmadığımız derecede bomba transferler yapacağız. Oyuna çok güzel kartlar geldi. Bayağı bir şey geldi. Bahsetmem gereken her şeyden karşı atak maçına kadar bahsettiğim için de kendimi tebrik ediyorum. Gerçekten bravo bana, helal olsun bana, kendim bravo bana yani. Her neyse arkadaşlar, hemen gollerimize geçelim. Benden dört gen ve otuz kimya yüksek bir rakip. dört gol atamazsam çok üzülürüm. Kesinlikle dört gol atmam lazım. Larin. Serdar hemen bir kafa çak. Hemen bir kafa, hemen bir kafa Serdar. Bravo abicim. Serdar kafayı da vuruyor. Güzel. İrfan Can. Serdar Dursun bu arada Fenerbahçe antrenman maçında da bir rovaşata gol atmış. Onu da baktık şimdi yayında. Aklımdayken söyleyeyim. Haydi Serdar. Serdar sen oğlum antrenmanda rovaşata atıyorsun. Burada bir bir şut bile çekmiyorsun ya. Neyse iki gol oldu arkadaşlar. yirmi saniye var. Drogba gel. Drogba sen de bir gol at. Özledim ya süper güç çekmeyi. Siz bir haftadır izlemiyorsunuz. Ben iki haftadır falan çekmiyorum. Videolar depoydu bu arada bayağıdır. Şu anda güncel videolara döndük. Yani ilginç bir durumdayız. Kyle Larin al topu, ver pasını. Şöyle güzel bir pas. Drogba çak beş. Tamam, beş golü attık arkadaşlar. Artık çok efsane bir gol olmadığı sürece maçın tamamını görmenize gerek yok ama ben kazanmaya da çalışacağım. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar İrfan Can'la ben şu anda sekizinci golü attım ve galiba kazanacağım. Ee, ama bu fırsat niye bu şekilde geldi bilmiyorum. Drogba, Serdar lütfen vur. Güzel bir şut çek oğlum. Adam ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yani hem beşgen hem otuz kimya. Bence süper güç şu anda benim tam istediğim kadro ve müthiş oyuncular alacağız şu anda. Serdar Dursun gidecek galiba ama arada bir gidip gelir böyle oyuncular biliyorsunuz zaten. Bunların özel kartları da gelecek. Bakacağız ama çok transfer yapacağız. Ben sürekli yenilemeyi çok seviyorum ve hep yükseltiyoruz. O yüzden bence süper güç serimiz süper gidiyor. on gol atarak maçı kazandık. İstediğimiz kadar transfer edebiliriz. Şu an kadrodaki herkesi değiştirebiliyoruz neredeyse bir oyuncu hariç. Zaten Halil yeni geldi. Hani diğerlerini de değiştirebiliriz. Maçı da kazandık. Çok ilginç. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz hemen hemen. Şimdi arkadaşlar alacağım ilk transfer Fenerbahçe'nin yeni transferi Caulker olacak. Hemen ben arkadaşlar ana sayfaya geliyorum ve pazara geliyorum. Pazardan arama kısmına geleceğim hemen. Biliyorsunuz zaten Caulker'ın Tots kartı var ve hiçbir zaman almamıştık. Tabii ki Fenerbahçe'ye gelince almazsak olmaz ve sonunda özel kartla bir stoper alıyoruz. Ve bundan gerçekten çok mutluyum, çok memnunum, çok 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 inanılmaz mutluyum. Onu da belirteyim arkadaşlar. Caulker Fenerbahçe'ye geldi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve iki yüz seksen beş bin coins olarak da yazalım. Yani Tots kartı zaten çıkan oyuncunun Fenerbahçe'nin almama ihtimali yok. Son üç sezondur Ali Koç döneminde bir oyuncu bir sezon iyi oynadıysa kesinlikle onu Fenerbahçe alıyor. Sonrasında da genelde başarısız oluyorlar ama yani Caulker'ın ne kadar iyi olduğunu ve Atilla ile de ben uyum sağlayabileceğini düşünüyorum. O yüzden de hani Caulker'ın başarılı olacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bunu zaten hep beraber göreceğiz. Caulker'ı buraya koyduk. Ya abi benim şu anda umurumda değil. Süper güçte bir başarılı olsun da önce. Bir süper güçte başarısını görelim.
Şu an devamına gerek yok. Şu an anlık olarak yani devamına gerek yok. Hemen Caulker'ı yüz gen yapacağım arkadaşlar. Aldığımız gibi alalım. üç milyon yedi yüz otuz yedi bin coins'e patladı. Bu arada şu an oyuncular yüz gen ya arkadaşlar. Her transfer bize bayağı pahalıya patlıyor. Yani arkadaşlar ben zaten bayağı coins harcıyorum. Yani bir ilginç hissediyorum şu anda. Gerçekten bir değişik hissediyorum. Bakalım daha neler yaşayacağız. Şimdi sırada bir transfer daha alacağız arkadaşlar. Bu transferimizde ana sayfaya geliyoruz ve pazara geliyoruz. Beşiktaşlı bir transfer arkadaşlar. Onun adı Salih Uçan. Bu takıma daha önceden geldi ama Beşiktaş'a geldikten sonra hiç gelmemişti. Beşiktaş'ta tamamen sözleşmesini imzaladı ve Kartal pençesini yaptı Salih Uçan. Beşiktaşlılar herkese söylüyorum hayırlı olsun. Süper Ligimiz hayırlı olsun dememize gerek yok. Zaten Süper Ligimizdeydi. Ve arkadaşlar şöyle hemen iki yüz yetmiş bin coins yazıp dinamik olarak aratalım. Pardon, premium olarak aratacağız. Ne alaka dinamik? Ve çıkmadı. Evet, iki yüz seksen bine vardı zaten. Ben niye bu kadar gereksiz düşürdüm bilmiyorum. Hemen bu fiyata çıkacağına eminim çünkü çıkmıştı daha önceden. Hemen arkadaşlar iki yüz seksen bir bin coins'e Salih Uçan'ı da alıp kadromuza yerleştirelim. Hemen devam ediyoruz. Ana sayfaya gelelim. Salih Uçan gel reis. Gel abi. Gel sana da bir üç milyon dört milyon basacağız. Onu hissediyorum ama yapacak bir şey yok yani. Onu, onu basmadan olmuyor galiba. Bu hayat onu basmadan yaşanmıyor herhalde. Ben bunu anladım arkadaşlar şu anda. Hemen Salih Uçan'a geldik ve Atiba'yı bastığımızda belki Gedson'u da, evet Gedson'u da bastık oluyor. iki milyon yedi yüz seksen bin coins daha veriyoruz ve Salih Uçan'ı da yüz yaptık arkadaşlar. Yani transfer şelalesi şimdiden bayağı fazla. Fenerli aldık, Beşiktaşlı da aldık bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bir de bir de Galatasaray'la akar bence. Bir de Galatasaray'la alınır arkadaşlar. Hemen şöyle pazarımıza gelelim. Ve zaten geçen bölüm Galatasaray'dan bir oyuncu silinmişti. Üzülmüştük hepimiz. O yüzden bir Galatasaray alalım. Zaten Gedson Fernandes şu an Galatasaray'da değil arkadaşlar. Bu yüzden hani ben değil dediğime bakmayın. Bu video yarın yayınlanacak. Yani yarın bir anda haber çıkarsa bana yorum yazmayın. Şu an benim bildiğim kadarıyla şu anki duruma göre Gedson Galatasaray'da olmadığı için e, böyle bir durum var. Ve bu oyuncu galiba bir tık pahalı arkadaşlar. Ve ben aldığım gibi yüz gen yapacağım için bu oyuncuya verdiğim paralar direkt G G olacak sanırım. İnşallah yani en azından şu fiyata çıksa bir tık mutlu olabilir miyim? Evet, en azından bu fiyata, tam da bu fiyata çıktı. Animasyonsuz aldık bu arada arkadaşlar, önemli değil o kadar da. Ve ben Onyekuru'yu aldım. Niye aldım ben bu adamı? Arkadaşlar ben Onyekuru'yu aldım ama yani birazcık yanlış oldu. Hemen Feghouli'ye geçelim. Çünkü bir tık saçmaladık. Benim Onyekuru'yu almam saçma çünkü Onyekuru şu anda Monaco futbolcusu olarak geçtiği için. Yani gerçekten az önce de Onyekuru'yu almama sebebimi açıklarken Onyekuru'yu aldım galiba. Bir değişik oldu yani. Onyekuru'yu almama sebebimi açıklarken yanlışlıkla Onyekuru'yu aldım sanırım. Soso'yu arkadaşlar animasyonlu bir şekilde alalım. Animasyonlu en ucuz Soso neredeymiş? Şöyle bir bakalım. Animasyonlu en ucuz Soso'yu bulamıyoruz bu arada arkadaşlar. Gerçekten uzun süre bulamazsak da hani üç buçuğa çıkmazsa artık ben daha dayanamam yani. O kadar da değil yani. Evet çıktı bu arada. üç milyon yüz seksen dokuz, üç milyon kırk altı bin. Arkadaşlar sadece oyuncuya veriyoruz ve ben bunu yüz gen üzerine de çıkaracağım. Yani artık gerisini siz düşünün arkadaşlar. Benim bu videoda harcadığım coinsler yani bayağıdır harcamamıştım aslında. Şu anda çok da önemli değil. Harcayalım biraz da arkadaşlar. Şöyle gelelim. Çalıştır diyelim ki kim var? Sadece Serdar Dursun var sanırım. yüz bir gen oluyor bu arada.
Arkadaşlar ilk yüz bir gen oyuncumuz, hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım. bir milyon altı yüz otuz bin coins'e Sofiane Feghouli yüz bir gen yaptık. Çok güzel görünüyor bu arada. İnşallah özellikleri de iyidir. İnşallah iyi de oynar. Feghouli de geldi şu anda ve bakıyoruz şu an arkadaşlar. Bakın Feghouli, Salih Uçan, Caulker ve Halil Akbunar geldi. Bruno Peres buradaydı ve burada bir M O var. Biz bir orta saha alacağız mı şu anda, almayacağız mı? Onu bir chat'e soracağım. Chat'le bir konuşacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kadro şu anda bu hale geldi ve bu kadar transfer yaptık. Bence yeterli. Beşiktaş'tan, Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den ve bir Anadolu takımından transferimizi yaptık. İlerleyen bölümlerde bütün takımlardan zaten yavaş yavaş gidiyoruz ama bence bu bölüm gerçekten çok güzel yargıladık ve bence yapılan güzel transferleri Salih Uçan ve Caulker bence nokta atışı gibi. Aynı zamanda da çok güzel bir kart ve Feghouli bence bu sezon gerçekten çok başarılı olacak. Bu oyuncuları bu şekilde almak hoşuma gitti şu anda. Aynı zamanda da arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Muslera, Bruno Peres ve Halil var. Bunlardan birini yüzgen yapacağız ve çarka koyacağız. Ben Halil hiç yapmak istemiyorum ama bu görevi biliyorsunuz çarka bırakıyoruz ve hepiniz de çok seviyorsunuz. O yüzden şimdi çarka, çarkı çevireceğiz. Halil'in çıkmaması lazım çünkü Halil'in ben iki üç bölüm içinde kadrodan çıkacağını düşünüyorum. Yani çıkabilir, illa çıkacak yani hepsi çıkıyor zaten. Ve Halil beş buçuk milyon coins falan ettiği için arkadaşlar şimdi yüzgen yaparsak bir tık boşa gitmiş olabilir. Yani Muslera X P olarak kullanabiliriz. Bruno Peres'i de ama Halil'i X P olarak kullanamayız yani iki türlü de sıkıntı oluyor. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Yani ben Muslera ve Bruno Peres'ten yanayım. Hatta bugün Trabzonlu oyuncu almadık arkadaşlar. Bruno Peres çıkarsa daha iyi olur. Çevirelim. Halil'i de istememin sebebini anladınız. Göztepe'liler lütfen kızmayın. Biliyorum seviyorsunuz. Göztepe'li vardır aranızda da. Ama Halil beş milyon coins yani biraz abartı. Çevir bakalım Muslera veya Bruno Peres. Bruno Peres çıkarsa tam kader olarak çok müthiş olacak bu arada. İnşallah Bruno Peres çıkar mı bilmiyorum ya. Kim çıkarsa çıkar artık. Ya Muslera'ya Bruno Peres geliyor bu arada. Güzel oldu. Muslera geldi. Muslera yüzgen hayırlı olsun arkadaşlar. Artık diğer bölümde de herhalde Bruno Peres yüzgen olur. Muslera kazandı. Serinin kaderine göre Muslera'ymış. İnşallah zaten hak ediyor da. Çok güzel kurtarışlar da yapıyor. Geçen bölümlerden birinde iki bölüm önce dokuz kurtarış yapmıştı tek maçta. Yani bu teke tek rekoru falan olabilir bu yıl. Yani gerçekten inanılmaz. Ben daha fazla olduğunu düşünmüyorum. Yani özellikle denemem falan gerekiyor onun için. Her neyse hemen Muslera'yı da yüz gen yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben iki üç tane daha kaleci alıyorum. Gerisini X P ile de basarız. Sıkıntı olmaz. Muslera için ama bayağı bir coins harcamış olduk ve coins yüz milyonun altına ineceğiz. Ne kadar coins'e başladık bilmiyorum ama bayağı bir coins harcadık. Ve Feghouli'de yüz bir yaptık. Bugün bayağı bir Galatasaray yükseltme videosu gibi oldu. Diğer bölümlerde de diğer takımlara biraz daha öncelik tanımayı deneriz ama çok da fazla gerek yok. Zaten hani arkadaşlar yani bu seri çok güzel gidiyor. Her bölümde bir takıma birazcık daha öncelik tanınabiliyor. Bu şekilde oluyor. Bunu da bu şekilde artık hepiniz anladınız. Benim herkesi memnun etmem imkansız ama herkes seviyor zaten seriyi. altı milyon yüz otuz bin coins vererek Muslera'yı da görmüş olduğunuz gibi yüz gen yaptık. Ve lütfen Muslera, lütfen takım. Beyler rica ediyorum. Bakın takımda sadece kaleci hariç bir tane temel oyuncu var.
Hepiniz iyisiniz. Hepinize güveniyorum. Biraz da beceri de yükseltelim. Madem coins harcadık, bas harca anasını satayım. Ne olacak, yapacak bir şey yok. Muslera'yı birazcık yükseltebiliriz. Muslera'ya bir dört yüz bin coins verelim. Ve aynı zamanda da şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yani kazanmamız lazım. Puan ortalamamızı yükseltmemiz lazım. Şu anda bir nokta elli yedi ve sonunda da ne kadar olduğunu tekrardan göstereceğim size. Söyleyeceğim size arkadaşlar. Bruno Peres'i yükseltmeye gerek yok becerisini ama bu Halil Akpınar'sa yok, Feghouli'ymiş. Feghouli'yi de bir milyon bastım abi valla. Yemin ediyorum Galatasaraylı oyunculara yardırıyorum ya, böyle bir şey yok. Halil Akpınar'ınki zaten on dört seviyeymiş ama sağ M O'da oynadığı için bir tık düşük olsun. Sağ M O'da da iyi oynar diye düşünüyorum. Haydi arkadaşlar o zaman hemen teke tek maçımıza gireceğiz. Şöyle bir yerleri değiştirerek acaba yükseltebilme ihtimalimiz var mı diye bakıyorum ama herhalde yok mu? iki yüz elli yedi oldu şu anda. Şöyle bir değişiklik yapacağım. Sonrasında da böyle bir değişiklik yapacağım. Alanyaspor bağlantısından bir yükselme olur mu diye denedim ama sanırım olmuyor. Bu şekilde baktığımızda yüz otuz dört gen iki yüz altmış dokuz kimya oldu ve bence gayet iyi oldu arkadaşlar. Hemen teke tekimize gireceğiz ve kazanmamız lazım. sekiz maçın sonunda on dört puana ulaşmak istiyorum. Evet, belki iki puan ortalaması olmayacak ama olsun, bence gayet güzel olacak. Haydi bakalım hemen oynaya basacağız ve bakalım neler olacak arkadaşlar. Arkadaşlar maçımıza başlıyoruz. Haydi hocam lütfen kazanalım bak. İki maçtır berabere kalıyoruz. Galibiyete hasretiz. Evet Muslera şov yapıyor. Evet yeni transferler şov yapıyor. Ama bir türlü kazanamadık. İki maç da güzeldi ama bir türlü kazanamadık. Artık kazanmamız lazım. Haydi Feghouli. Haydi herkes. Herkesten ricam şudur ki kazanalım. Rakibe bakar mısın abi? Bu nasıl bir rakip? Niye böyle bir rakip geldi şimdi? Bizden yüksek reytingi var, bizden düşük kimyası var. Güç dengesi tamamen ortada. Ama beraberlik yaramaz bana. Joker hakları falan umurumda değil abi. Benim kazanmam lazım. Ve kazanmalıyım. Ve umarım kazanırım. Gerçekten kazanmak zorundayım. Yani gerçekten bizim oyuncular bir tık daha e, düşük oluyorlar galiba. Ve evet Marcao teşekkür ederim. Çok fena stres olmuştum. Gol yersek çok büyük sıkıntı olacak. Xavi de şu an top. Xavi vurdu. Çok basit bir gol yedik. Ama hiçbir şey yapamadım ki. Topu ayağıma aldığım gibi rakibe gitti. Ve oyuncuları çok çok daha yüksek şu anda. Yani sekiz maçın sonundaki on bir puan gerçekten çok kötü olur. Gerçekten çok kötü olur ve bizi gerçekten çok kötü bir bataklığa düşürebilir. Feghouli'den Bruno Peres'e bir pas şimdi. Bruno Peres, Feghouli koş. Koş koş koş. Feghouli gitti. Feghouli yürü. Haydi Feghouli, güveniyorum sana. Bir orta, güzel orta. Feghouli'den güzel orta. Drogba içeride. Drogba! Drogba! iki dakika mı, üç dakika mı, dört dakika mı, beş dakika mı bilmiyorum. Ama Santra sonrası Feghouli adamsın ya. Beklemiyordum bu kadar iyi bir orta. Drogba'dan da bu kadar iyi vurmasını beklemiyorum arkadaşlar. Çünkü oyuncular hani Süper Lig oyuncularına göre ne kadar fark ettiğini biliyorsunuz ve kaliteli oyuncuları var. Bütün oyuncuları kaliteli. Ve bir bir olması çok rahatlattı beni şu anda. Haydi be. Halil Akpınar. Evet şu anda tehlikeli geliyor ve bir çalım attı. Caulker'ın o topu orada bir müdahaleyle alması lazım. Caulker da çalım yedi. Muslera'nın kurtarması lazım. Muslera kurtaramadı.
Ronaldo'dan bir gol daha geldi. iki bir. Baglı Ronaldo'dan bir gol yedik süper güç videosunda. Genelde bunu fotoğraf videolarında yiyorduk. Dinamiklik kazandırması gerekiyor. İşte bunu yapması lazım Salih Uçan'ın. Şimdi Feghouli aldı. Feghouli karşısında Theo var. Geçer mi geçer. Niye geçmesin? Feghouli bir çalımda atar mı atar. Feghouli çeker mi çeker. Feghouli vurur mu vurur. Ama savunmadan nasıl dönüyor abi o kadar geçtikten sonra ya. Ya abi milyonlarca adam eksilttim ben orada. O topun savunmadan artık dönmemesi lazım. Haydi Carlos güzel bir kullan. Tam Halil çok güzel. Ver pasını öne doğru. Larin. Larin. Geçin abi artık. Arkadaşlar oyuncuları çok iyi. iki bir geride bitti ilk yarı. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Halil. Halil şöyle bir pas. Nereye gitti? Drogba'ya harika bir pas. Kaleci de açık. Ben buradan niye şut çektiğimi bilmiyorum. Şut çektiğimi şu anda o. Oo! <laughs> Ne oldu? O nasıl bir gol? O nasıl gol? Ne oldu? Oha! Yok artık. iki iki. Drogba baba. Çok güzel pastı bu arada. Ben o pasın gazına gelip şut çektim. Pozisyon inanılmaz bozuldu. Öyle bir sertlikle çekti ki. Hani giderken hatta böyle hızlı gittiğini fark ettim. Acaba bir korner yakalar mıyız diye böyle bir heyecanlanmıştım. Ama golü kimse beklemiyordur bence. Başlıkta yazdıysam bekliyorsunuzdur. Onun harici beklemiyorsunuzdur. Bruno Peres ver pasını verdi. İrfan Can aldı topu aldı. İrfan Can ver pasını verdi Feghouli. Al topu Feghouli aldı. Larin git. Larin gitti. Drogba da gitti. Drogba gitti. Drogba. Drogba hat-trick. Drogba hat-trick gelir mi? Drogba nasıl? Drogba onu attın. Bunu nasıl kaçırdın Drogba? Yapma Drogba. Drogba bu nasıl kaçar? Şimdi Roberto Carlos kullanacak. İçeride Larin var. Larin'e doğru açacağım sanırım. Çok boş çünkü. Larin vuracak mı? Larin az farkla dışarıda, yapma Larin. Larin, Larin her şeyle müthiş bir maç istiyoruz. Larin pasını verdi. Halil'e niye öyle bir pas attın Larin? Yapma Larin, niye öyle bir pas attın? Ah ah, İrfan Can ver. Çok güzel Drogba. Hadi bir fırsat daha. Larin vur. Larin vur. Nasıl offside? Nasıl offside? Yok offside. Ya yok offside hocam, ne offside'ı ya. Arkadaşlar elimden geleni yaptım ama. Ama yine bir beraberlik aldık. Bence, bence müthiş bir maçtı. Şu ana kadar süper güçte oynarken kazandıklarımızı saymazsak en iyi maçtı bence. Hak ettik de galibiyeti. sekiz maçta on iki puan. Toparlarız. Toparlarız. Bence toparlarız. Çok güzel maçtı ve bence çok güzel gidiyor seri. Bence bu videoda bu maç oyuncu silinmemesini hak ettik. Ve ben kesinlikle Feghouli'yi koymayacağım çarka. Ama Drogba'yı da koymamam lazım. Ne yapacağım bilmiyorum. Artık Drogba silinebilir arkadaşlar. Galatasaraylılardan özür diliyorum. Feghouli'yi tutmamız lazım biraz. Ben Feghouli'yi çarka koymuyorum. Koymayacağım diğer oyuncu. Kim olacak? Kim olacak? Roberto Carlos'u da hadi koymuyorum. Tamamen adil olsun. İrfan Can Kahveci değil. Caulker'ı koymayacağım. Caulker, Feghouli ve Salih Uçan'ı koymuyorum arkadaşlar çarka.
Ya Muslera'yı bile koyacağım artık. Geriye kalan sekiz oyuncu çaktı ama bugün oyuncu silinmemesini hak ettik. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar geldik buraya ve üç tane jokerimiz var. İkisi üst üste denk geldi. Belki bir şans yaratır bu ya da şanssızlık yaratır bilmiyorum. yüzde yirmi yedi falan ihtimal var bilmiyorum. on birde üç. yüzde otuzun biraz altında bir ihtimalle joker gelme ihtimali var. Gelir mi gelir. İnşallah da gelir. Çünkü kadromuzu tamamen kendimiz dizayn edelim ve yüz Carlos, yüz Drogba falan riske girdi. Yani üç jokere rağmen bunları riske koymak zorunda kaldık. Bakalım ne olacak. Çevirdik bakalım. Kim gelirse silinecek. Bakalım kim silinecek. Joker'e Joker'e gelir mi? Gelir mi Joker'e? Gelir mi? Drogba'ya gitme. Joker'de kal. Kal Joker'de. Kal Joker'de lütfen kal. Kal. Kaldın mı? Kaldın sen. Hak ettik ama biz. Arkadaşlar biz oyuncu silinmemesini hak ettik. Ve oyuncu silinmedi. Ve bir tık hızlı olsaydı Drogba gelirdi ve iki kere Joker üst üste gelmesi de işe yaramış. Bu duruma da çok sevindim. Hemen kadromuza geçelim. Joker gelme ihtimali yüzde otuzun da altındaydı ama Joker geldi. Bu duruma ben gerçekten çok sevindim. Diğer bölüm için transferlerinizi verebilirsiniz. Şu anda arkadaşlar on ikide sekiz, yani sekiz maçta on iki puanımız var. Düşük, yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Burada videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Video like atın. Yayına da gelin, her akşam yayın açarız. Hoşçakalın, bay bay, görüşürüz. Bay bay.